Bugün Minecraft İtalyan Brainrot karakterlerinin çukurlarına gireceğiz. Bu karakterlerin bütün hepsinin doğumdan ölüme kadar serüvenlerini seyredeceğiz. Bazılarına araba çarpacak, bazılarını ise kocaman toplar kovalayacak.
Capu capu cappuccino assassino.
Bakalım sizlerle birlikte özel olan hazineyi bulabilecek miyiz? Vay canına! Şuraya bak! Şurada Brr Brr Patapim, Tung Tung Sahur, Cappuccino Assassino, Ballerina Cappuccino falan var. Hem de doğumdan ölüme oraya girmeliyiz.
Nasıl giyeceğiz? Kapı kapalı.
Ben de o iş, gel. Ha, işte atladım. Koş koş koş. Buraya girmesin büyük ihtimalle yasak ama biz girdik. İlk olarak hangisine girsek? Bence Tung Tung Sahur'a girelim. Hadi ben giriyorum.
Bekle beni.
Bekliyorum. Hadi hadi çabuk koş. Huhu. Ha? Neredeyiz biz ya? Bebek Sonic. Heh, geldin mi? Bak neredeyiz? Bu ne böyle?
Enes amca bak bebek tung tung.
Tung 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 sahur.
Merhaba bebek Tung Tung. Hey, hey. Aa, aa, aa. Bebek Sonic. Allah Allah Allah. Ay ay ay. Kaçtım. Ne oluyor orada?
Enes amca beni dövüyor, beni dövüyor.
Koş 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 koş. Bebek Sonic geliyor musun?
Geliyorum Enes amca, baksana tung tung bebeğe.
<laughs> Arabaya binmiş. <laughs> Çabuk. Aa, anahtar. Anahtarı aldım. Ha ha ha, anahtarım var. Aa, ne vuruyorsun? Ah ah ah, acıdı ya. Aa, trenler ezecek. Dikkat et bebek Sonic, arkanda tren var. Koş koş koş, geri kaçalım. Çabuk çabuk çabuk. Of ya, bu bebek Tung Tung neden bize saldırıyor? Ona bir şey de yapmadık. Ah ya seni var ya, hayvan herif. Bebek Sonic hayvan herif, bırak peşimizi, uzak dur uzak dur.
Tung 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 sahur.
Al sana al sana. Bebek Sonic hadi çabuk kaçalım. Aa, koskocaman top geliyor. Oh. Ezdi onu. Bebek Sonic kaç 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 kaç. Geliyor mu? Aa, tam arkamda, tam arkamda. Beni ezecek. Olamaz arkadaşlar, top tarafına ezileceğim. Hadi hadi. Oo, son anda.
Yaşasın Enes amca, başardık.
Başardık vallahi, gel devam edelim. Oo, son anda kurtuldum be. İşte bu. Aa, kapı. Burada da anahtar var. Anahtar, kilit. Bir dakika, hangi acaba? Bebek Sonic bu anahtar acaba hangisinin? Bence bu taraftakinin. Çünkü burada hemen yanına çıktı. Bakalım. Bura Aa, burası. Vay, şunlara bak. Biraz hazine çıktı ve grappling hook çıktı. Birazcını sen al, sana bıraktım. Oo, elimde lazer kılıcı var. Acayip iyi. Vay be, çok beğendim. Gel bebek Sonic, şimdi buradan kaçma zamanı. Açıyorum. Yes, açıldı. İşte bu. Geri dönüyoruz. Tamamdır, ondan çıkmayı başardık. Sırada brr brr patapim.
Ya ballerina cappuccino giysek, ben onu çok özledim.
Hayır, sıra sıra. En sonunda ba- ballerina cappuccino'ya gireceğiz. Söz veriyorum. Hadi gel atlayalım. Hadi. Uhu. Tamamdır, geldik. Bakalım burada ne var? Aa, her taraf yeşil ve burada bir ev var. Hey, merhaba Brr Brr Patapim. Aa, şuna bak. Merhaba.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Ne yapıyorsun? Nasılsın? Neden tekme atıyorsun?
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Bebek Sonic bu niye tekme atıyor bize?
Bilmiyorum ki, anlamadım. Galiba yardım istiyor ya da eğleniyor bizimle.
Bence eğleniyor bizimle. Gel hadi seninle birlikte burayı bitirelim. Umarım onun ölüşünü görmeyiz bebek Sonic. Gel bakalım, devam edelim. Vay, parkur var burada. Haha, tam da bizden sonra parkur. Devam edelim. Görünmez bloklar var burada ve bu görünmez blokları takip ediyoruz. Sonrasında vay, o da ne? Yoksa yükselme şeyin mi? Aa, onunla yükselecek bebek Sonic. Gel bir bakalım. Haydi bakalım. Aha, geldik. Vay, Brr Brr Patapim büyümüşsün.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Kedi çocuk, ne yapıyorsun sen burada?
Enes amca yardım eder misin? Burada kaldım.
Tralala tralala da var. Onu kurtaracak mıyız gerçekten?
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Neyse tamam, sorun yok, kurtaralım. Peki kurtarmak için bir şeyin var mı bebek Sonic? Bende yok.
Enes amca ben de de onunla vuruyor ya.
Tamam, vuruyorum. İşte bu. Adam oldu, çıktılar. Vay be, tralala tralala brr brr patapim arkadaş mı? Hey, bir dakika. Ne oluyor? Hey, kavga yok, kavga yok.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Hey, brr brr patapim tralala tralala. Niye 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 kavga yapıyorsunuz?
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Yapmayın. Eyvah, bir dakika, onları ayırmalıyız. Ayırmalıyız onları. Çabuk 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 çabuk. Hayır hayır bebek Sonic, bir şeyler yap. Hey, durun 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 diyorum size. Silah sıkıyorum bakın havaya. Durun.
Enes amca duydun şunları.
Sıkacağım bak, öldüreceğim size. Durun dedim size. Al sana, al sana, al sana. Ah. Tamam. Bebek Sonic dur, vurma. Brr brr patapim bizden. Brr brr patapim. İyi misin? Tralala tralala sana saldırdı ama. Hey. Bir dakika ya. Biz sana bir şey yapmadık.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Tamam, sakin ol, sakin ol. Sana hiçbir şey olmayacak. Bir şey olmasına izin vermeyeceğiz. Oh be. İlk defa birisini ölmeden görüyoruz çocuklar. Yaşasın. Ölmedi. Tamam, gidebiliriz bence. Hadi gelin bakalım. Dur dur dur. Spike var. Yahu bu kör mü ya?
Öyle Enes amca ne yapacağız?
Öldü. Ne yapacağız?
Aa, biz en iyisi diğer portala geçelim. Ölecekti zaten. Öleceği varmış.
Doğru diyorsunuz çocuklar. Neyse, elbet bir gün birisini ölmeden göreceğiz diye düşünüyorum. Hadi gidelim. Allah, kafama, kafama kapandı kapı. Gelin hadi. Lan. Lan dursanıza. Hadi gidelim. Hoppala, buradan da çıktık. Başarılı bir şekilde ölmeden geldik. Ama Tung Tung'u da kaybettik. Bırı Bırı da kaybettik. Umarım Ballerina Cappuccino ya da Assassino Cappuccino'yu kaybetmeyiz.
Kaybetmeyiz. Ben, ben onsuz yaşayamam. Deme Enes amca öyle.
Tamam tamam, gel hadi. Sırada bu var. Kedi çocuk neredesin?
Buradayım Enes amca.
Nerelerdesin sen? Önden sen atla hadi.
Ee, ölmem deme.
Ölmezsin ölmezsin, bana vurma ya, sen atla hadi. Bebek çocuk at şunu. Heh, sıra sende, yürü.
Ben mi? Tamam abi bir dakika yapma yapma.
<laughs> Sıra bende arkadaşlar. Atlıyorum.
Hayya! Geldim. Ne oluyor çocuklar burada?
Enes amca şuraya bak, baksana. Burada kurbağalar sinek avlıyor. Be bebek cappuccino assassino'yu da şeyin içine koymuşlar. E oradaki yerin.
Aa, hey! Tut tut tut. Durun durun, ben şimdi onu öldüreceğim. Dur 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 dur, kaçıyor. Kaçtı lan.
Enes amca bir şeyler yapalım, iyi iyi.
Ne yapacağız? Dur bir dakika. Şurada kılıç var. Onu alalım. Siz de alın, siz de alın. Kılıç mılıç alın. Bir şeyler alın çocuklar. Şimdi halledeceğiz onları. Gelin bakalım. Ha? Ne oldu ya? Aa! Bebek cappuccino assassino!
Capu capu cappuccino.
Ne yapacağız burada ona? Bebek Sonic yardım etsek mi?
Tamam bana bırakın, siz geçinin oradan.
Tamam. Geçil kedi çocuk. Bakalım ne yapacak Bebek Sonic?
Bir dakika deniyorum açmayı, hadi iyi bir şeyler yapın.
Hadi be. Hadi bir şeyler. Aha! Yaptık. Başardık. Bebek cappuccino assassino gel. Seni kurtardık. İyi misin?
Capu capu cappuccino.
Hadi o zaman devam edelim arkadaşlar. Onu kurtardık. Umarım ölüşünü görmeyiz. Hadi devam edelim. Herkes önden dikkatli bir şekilde gidin. Birbirinizi itmeden. Ben itmedim seni. Oo, bebek cappuccino assassino bunları çok iyi yapıyor. Geçen videoda da çok iyi yapmıştı. Devam edelim, devam edelim. Dikkat edin ama bakın lava değmeyin. Bunlar gerçek lav. Yanarsınız. Aa, burası doğru yön değilmiş. Bu taraftan kedi çocuk.
Yanıyorum yanıyorum Enes amca, Enes amca yanıyorum. Aa tamam.
Tamam tamam iyisin, hadi devam edelim.
Aa!
<laughs> O ses ne? Gel bebek cappuccino assassino, geçelim şurayı. Dikkat edelim ama geçerken önümüze bir şeyler falan gelmesin. Tamamdır. O, o kurbağa nerede bu arada? O kaçmıştı değil mi?
Yandım anam.
Dikkat et. Bebek cappuccino assassino, bak orası çok tehlikeli. Aha. Lan çocuk ne iyi yaptı? Bebek mebek dedik de bizden iyi yapıyor. Lan oğlum.
Ana! Aha!
Öldüler.
Capu capu cappuccino.
Komik değil mi? Bunlar çok komik ya. Dur bekle, ben de... Of ya, öldüm. Kedi çocuk sen yap.
Ben yapmaya çalışıyorum zaten Enes amca ama yapamıyorum.
<laughs> Sıra sende bebek Sonic. Dikkat et bak, sen yaparsın. Heh be, sonunda. Şimdi sıra bende. Allah'ım inşallah ben de yapabilirim. Tamam, burayı geçtik. Burası problem değil. Şuradan duvardan atlamıştı. Ben onun gibi yap- <laughs> Ben senin gibi yapmak istiyorum. Bebek cappuccino assassino. O nasıl yaptı? Şuradan şöyle atladı. Buradan böyle aha yaptım.
Capu capu cappuccino.
Enes amca yaptım valla, başardı, o da şey tebrik ediyor.
Aa, işte bu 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 bu. Ee, e, ne yapıyor lan bu? Dil atıyor, dil atıyor. Öldür şunu. Tamam, öldürdük. Bebek cappuccino assassino öldürdük, başardık. Seni buraya kadar getirdik.
Bu yatak ne kadar güzelmiş ya.
Capu capu cappuccino as.
He? Bebek Sonic galiba cappuccino assassino'nun o yatak. Geç. Sana geçmeni istiyor.
Ya bir aaa!
Evet. Bebek cappuccino assassino büyüdü ve yattı.
Ya of ya, adam uyudu.
Aa! Ne yaptınız oğlum? Lan ne yaptınız?
Ee, şey, Enes amca, ben şaltere bastım.
Hangi şaltere bastın? Niye şaltere basmasına izin veriyorsun bebek Sonic?
Ben Ki.
Ulan buradaki şaltere niye basıyorsunuz? Niye yaptınız?
Özür dileyim Enes amca, ben yapmadım ama.
Of ya. E bizim sakarlığımız yüzünden öldü bu sefer de. Aferin size.
Ben bir şey yapmadım ki.
Hepsi kedi çocuğun suçu. Niye şaltere basıyorsun buradaki? Ne gerek var bu şaltere basmana?
Aha!
Neyse tamam, artık yapacak bir şey yok. Öldü. Ölenle ölme... Ölen neydi o? Ona çare yoktur işte arkadaşlar. O yüzden geri... <laughs> geriye gidelim. Hop, çıktım sonunda. Başardık. Oh be. Şimdi sırada ballerina cappuccino var.
Ballerina! Aha, ballerina!
Ha? Kedi çocuk.
Enes amca! O benim, o benim, benim sevgilim.
Bilmiyorum artık, atlıyorum ben. Hop. İşte geldim.
Aha, yardım edin!
Hey, ne oluyor burada?
Bombardiro crocodilo.
Bombardiro füze atıyor.
Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
Uzak dur kedi çocuk, kedi çocuk, kedi çocuk. Geçil oradan. Kedi çocuk geçilsene oradan. Aa, bebek Sonic.
Hı, ne lan? Enes amca oyunum dondu.
<laughs> Bebek Sonic. <laughs> Bebek Sonic'e ne oldu?
Enes amca boş ver boş ver. Ballerina Cappuccino'nun bak kızı var. Onu açsana. Sevgili olayım ben onunla.
Tamam tamam bir dakika.
Geçin lan oradan. İşte ballerina Cappuccino. Merhaba, nasılsın?
Teşekkür ederim beni kurtardığınız için, sağ olun.
Gel seninle yemeğe çıkak. Ne dersin?
Uzak durun ya hayvanlar.
Aa, hayvanlar ne yapıyorsunuz harbi? Siz hayvan mısınız ya? Aa tamam tamam tamam, vurma vurma. Ne yaptım ya?
Sensin canavar hayvan. Neyse ballerina Cappuccino, hadi canım benim, sen bu paykuyu yap.
Evet.
Ay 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 tamam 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 tamam.
Ya hayvanlar bırakın, ben gidiyorum buradan.
Tamam sakin ol. Durun. Ee, şimdi ballerina cappuccino kendisi yapsın. Vay. Lan camlı yeri yapıyor kız. Ben burayı nasıl yapacağım?
Vallahi helal olsun. İyi ki aşık olmuşum. İyi ki ben de aşık olmuşum. İlk ben şuradan bir atayım bezi. Lan oğlum lan lan oğlum lan.
<laughs> Ya kedi çocuk sen çok şımarıksın ya. Dur bekle bakalım, ben burayı yapabilecek miyim? Aa! Ne vuruyorsun ya?
Pardon Enes amca, ben seni o sandım.
O değilim ben. Allah Allah. Olsam zaten söylerdim. Her neyse geçtim burayı. Kedi çocuk. Ballerina cappuccino. Aha.
Ya bırak beni, içme beni artık, içme.
Aha, tadı ne kadar güzel.
Gidiyorum ben.
Kız gidiyor, kız gidiyor. Tutun tutun tutun. Vallahi ballerina cappuccino gidiyor. Oo, suratıma el gelecek. Dur bekle. Şu geçsin. Oo, koskocaman bu bur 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 patapini mi elimi? Onun gibi bir şey. Geliyorum ballerina cappuccino. Dur lütfen.
Hazineyi size vermeyeceğim, tamam mı şapşallar? Uzak durun. Aa!
Ha! Öldü lan kız, öldü lan kız. Tuzak var, durun durun gitmeyin. Bebek Sonic gitme önden. Tuzak var burada. Gel buraya. Olamaz. Bombardiro burada. Yardım edin çocuklar. Aa, koskocaman füzesi var lan. Yardımcı olsanıza. Olsana. Aa, yanlışlıkla vallahi başka bir şeyle. Ne oldu? Çocuklar yardımcı olsanıza. Aa, gitsene kardeşim. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Aa, aa çok vuruyor, çok vuruyor.
Haydi oğlum lan sen. Enes amca, Enes amca yardım et. Enes amca oy oy. Abo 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 abo.
Kedi çocuk yardım et. <laughs> Oha, oha bu bayağı fazla vuruyor.
Yardım
E, oha, hadi bebek Sonic yaparsın. Ah be, sıra bende. Yok yok, vazgeçtim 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 abi, pardon. Oğlum adam hazineyi koruyor, bırakmıyor. Öldür öldür öldür. İşte bu. Çal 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 hazinenin hepsini çal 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 çal. Vallahi çaldım hazine. Ne oluyor ne oluyor? Aa! Gel çocuk, yapma yapma, özür dilerim özür dilerim. Arkadaşlar buradan buraya sonuna geliyorum. Kaçın kaçın kaçın. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Yana çıkan video lütfen tıklamayı unutmayın. Bırak bırak, hazine benim peşim, bırak. Al sana. Hoşçakalın, sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Enes Arslan kaçar. Bye bye.